E, topluma bakıyorum, insanlara bakıyorum. Sonuçta e, sosyal bilimlerde de bir miktar vakit harcamış birisi olarak e, gözlem yapıyorum. E, bizzat kendi öğrencilerimde de gördüğüm şeyler var. E, kendi çocuklarımda da, etrafımızdaki çocuklarda da gördüğüm şey var. E, biz eski kaldık tabii. Yani biz e, bütün işleri yaparken daha fiziki unsurları kullanmak konusunda yatkın olarak yetiştik ve onlarla büyüdük. Onlarda böyle bir şey yok. Yani gençlerde böyle bir şey yok. Olabildiğince hızlı, olabildiğince zaman tasarrufu olan, daha belki hedonik diyebileceğiniz kendilerini ön planda tuttukları ama fiziki unsurların yarattığı e, handikapları ortadan kaldıracak teknolojiyi kullanıyorlar.
Tamamen dijitaller. Yani artık bir yaşında çocuk bile televizyona tıklamaya çalışıyor.
Dijital düşünüyorlar. Evet.
Bu şekilde çözmeye çalışıyor, müdahale etmeye çalışıyor.
Çok özür diliyorum, böldüm ama bir arkadaşım vardı, öğrencim şey de yapıyor. Artık diyor çocuklar doğduğunda diyor böyle doğuyorlar.
<laughs> Direkt evet, evet.
<laughs> Hani bu çok, evet, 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 çok iyi.
Bu hareketle doğuyor, doğru.
Dijital doğanlar dediğimiz nesil ve hatta onun sonrası. Yani biz dijital doğanları bundan üç beş yıl evvel söylemeye başlamıştık. Ama e, şu anda onun da sonrasına doğru ilerliyoruz. Ve bunun geri dönüşü de yok. Yani bundan sonra bir daha eski bizim <laughs> dünya, bizim doğduğumuz dünyalardaki e, kalıplara dönülmeyecek.
Biz yolcuyuz, onlar hancı.
Biraz öyle, evet hocam. Yani bundan sonra bu deniş, dönüşümü, bu değişimi algılayıp, sindirip, yani e, tepki gösteriyoruz. Kabul etmediğimiz durumlar oluyor. Yani bu yanlış falan diyoruz ama aslında yanlış değil. Doğal dönüşüm.
Farklı.